Onlar balık mı yoksa memeli mi? Yıllardır insan ırkının aklına pek çok soru geliyor. Balık tutmak, sahil kentlerinde yaşayan bir topluluk için önemli bir ekonomik faaliyet. Ancak bazen bu oltalara yakalanan sadece balıklar değil. Yeni Zelanda'nın Güney Adası'ndaki balıkçılar ilk defa gördükleri bir balık yakaladıklarını düşündüler. Ancak ağı çekmeye devam ettiklerinde ölü bir kişinin cesedi olduğunu düşünerek paniğe kapıldılar. Fakat durum öyle değildi. Yakaladıkları şey yarı insan yarı balığa benziyordu. Hemen yerel makamlara haber verdiler. Yapılan incelemelerde insan kalıntılarına esrarengiz bir şekilde benzeyen parçalar olduğu inkar edilemezdi. Ancak öte yandan net bir şekilde görülen farklı bazı parçalar vardı. Kalıntıların tamamen bir insana ait olmadığı sonucuna vardılar. Tüm Yeni Zelanda'nın uzun süre konuşmasına neden olan bir bulguydu. Auckland Üniversitesi Adli Tıp ve Antropolojik uzmanları bugüne kadar yapı olarak en gerçek deniz kızı buluntularından biri olduğunu açıkladı. Kai Adası, Endonezya. İçinde bulundukları savaş nedeniyle Japonlar bu adaya bir gözetleme birliği yerleştirmişti. Ama orada karşılaştıkları şeyin savaşla hiçbir ilgisi yoktu. Yaklaşık bir metre uzunluğunda, iki kolu olan, ellerinde perdeleri olan ve aynı farelerde olduğu gibi dikenli dişleri olan bir varlık. Saçları omuz hizasındaydı. Diğer taraftan yüzünün insan ve maymun benzeri özelliklerinin bir karışımı olduğu söyleniyordu. Aslında bu varlıklar Kai Adası'nın yabancısı olduğu bir durum değildi. Daha önce birçok defa karşılaşan insanların olduğu ve hatta onlara Rankai ismini verdikleri öğrenildi ve resmi olarak hükümet kayıtlarındaki yerini aldı. Zimbabwe'de bulunan Osborne Barajı'nda tıpkı Endonezya'da olduğu gibi Mamba adında yarı insan ve yarı balık olan yaratıkların olduğuna inanılıyor ve görünüşlerinin oldukça kötü olduğunu söylüyorlar. iki bin on iki yılında Odezi Nehri üzerinde Osborne Baraj işçileri aşağı indiklerinde bu kötü şöhrete sahip olan yaratıkla karşılaşırlar. Anlattıklarına göre yalnızca bir taneydi ve onları oradan uzaklaştırmak için rahatsız edici sesler çıkarmaya başlamıştı.
Baraj işçileri görevlerine devam etmenin söz konusu olmadığını, ancak projenin devam etmesi gerektiğini söylediler. Yerel yetkililer yeni bir ekip alarak işe devam etmek istediler. Ancak yaratığın tacizi nedeniyle onlar da devam edemediler. Ve iş kısa bir süre durmak zorunda kaldı. Hatta ülkenin geleneksel liderleri bu yaratığı sakinleştirmeyi amaçlayan bir dizi ritüeller gerçekleştirmeyi bile denemişler. Güney Afrika'nın uzun bir deniz kızı geçmişi var. Binlerce yıl öncesine dayanıyor. Eski yıllardan bulunan yapıtların duvarlarında yarı insan, yarı balık sayısız resimler var. İlginç bir şekilde bu resimler ülkenin en kurak yerlerinde bulundu. Bu bölgelerin bir zamanlar sular altında olabileceği düşünülüyor. iki bin sekiz yılında yerel araştırmacı Daniel Kapp ve arkadaşları Buffalo Jack bölgesinde çok farklı seslerin geldiğini duydular ve ne olabileceğini anlamaya karar verdiler. Bu bölgede uzun süre detaylı araştırma yaptıktan sonra tamamen insan olmayan, beyaz yüzlü ve gözleri kırmızı renkte parıldayan bir canlı gördüklerini söylediler. Ancak hiçbir zaman ispat edemediler. Fazlasıyla saldırgan olan son iki deniz kızının aksine İsrail'deki bu canlının oldukça sevecen olduğu iddia ediliyor. iki bin dokuz senesinde sahile yakın bir kayalığın üzerinde göründü. Hem yerli halkın hem de turistlerin şahit olduğu bu canlı bir süre sonra suya girerek gözlerden kayboldu. Olay anında çekilen görüntülerin yayılması uzun sürmedi. Pek çok insan bu görüntüleri destekleyen açıklamalarda bulundu. Deniz kızı hikayesiyle halk o kadar meşgul oldu ki belediye meclisi deniz kızının gerçekliğini somut olarak ispat edebileceklere bir milyon dolar teklif etti. Bu zamana kadar ödülü talep eden hiç kimse olmadı.
Ünlü kaşif Kristof Kolomb'un Karayip Denizi'ndeki Hispaniola yakınlarındaki yolculuğunda birkaç kez deniz kızı ile karşılaştığı biliniyor. Hikayeye göre suda ilerledikleri sırada yüzeyde değişik canlılar olduğunu fark ettiler. Kolombus ve arkadaşları gemileriyle yaklaştıklarında suyun etrafında zıplayan üç deniz kızı gördüler. Kulağa hoş gelse de kaşif gördüklerinden o kadar da etkilenmemişti. Yaratıkların resmedildiği gibi çok güzel olması bekleniyordu. Ancak durum öyle değildi. Düpedüz, çirkin ve ürkütücülerdi. Bazı insanlar Kolomb ve ekibinin deniz kızları gördüğünden şüphe duyuyorlardı. Kaşifin bu bölgede deniz ayısı görebileceği konusunda ısrar ediyorlardı. Ama Kolombus'un ne kadar deneyimli bir denizci olduğunu düşündüğümüzde deniz ayısını bir insansıdan ayırabileceğini düşünüyoruz. Yine de en deneyimli olanların bile hata yapabileceğini unutmayalım. İskoç tarihinde deniz kızları önemli ölçüde yer alır ve deniz kızı görülme sayısı ülke genelinde bir o kadar fazladır. Newark Körfezi bin sekiz yüz doksanda bir değil birkaç deniz kızı vakası bildiren yerlerden biridir. İlk yapılan ihbarlar sadece söylenti olarak kayda geçti. Ancak kısa süre sonra daha fazla insandan aynı yönde ihbarlar gelmeye başladı. Körfez çevresinde insanları izlediği yönünde ihbarlar geliyordu. Kollarını kullanarak koydaki kayalara çıktığını görenler dahi olmuştu. Daha sonra dalgaların arasına geri kayıyordu. Hatta ona sevimli deniz kızı adını verdiler. Deniz kızı anlatılanlara göre birkaç sene sonra körfezden kayboldu ve bir daha hiç görülmedi. Maine adasında yaşayan balıkçıların iddiasına göre bin dokuz yüz altmış yedi yılında kıyıda sarı renkli saçları olan insansı görüldü. Uzaktan bakıldığında üşüyor gibiydi. Yaklaşmaya çalıştıklarında ise kollarını kullanarak suya girmiş ve gözden kaybolmuştu. Farklı insanlar tarafından buna benzer iddialar birkaç ay daha devam etti. Kasabanın gazetesi delil için yirmi beş bin dolar ödül teklif etti. Bunun üzerine birçok insan deniz kızları hakkında bilgi edinmeye başladı. Ancak onu bir daha hiç görmediler. Amerika Birleşik Devletleri Deniz Biyolojisi araştırma uzmanlarının yayınladığı bu görüntüler çok konuşuldu. iki bin on dört yılında Hawaii'de sahilde bulunan bir canlı ihbarı üzerine yetkililer bölgeye ulaştı ve incelemek üzere Hawaii Üniversitesi Deniz Biyolojisi Laboratuvarı'na götürüldü.
Deniz kızının cesetine ne yapıldığı hala bilinmiyor ve bugüne kadar konu hakkında hiçbir bilgi açıklanmadı. Daha önce de anlattığımız gibi İskoçya'nın konuyla alakalı kendine özgü birçok hikayesi var. Bunlardan bir diğeri ise Benbecula bölgesinde birden fazla deniz kızının aynı anda görülmesi. Yunus balıklarını andıran yüzme şekilleriyle dikkat çekmişlerdi. O anda insanlar taş atmaya başlamış ve birini ciddi anlamda yaralamışlardı. İskoçya hükümetinin anlattığına göre birkaç gün sonra yaralanan deniz kızı karaya vurdu ve işte o görüntüler.